Altıneller Felsefe Öğretmeni Bayram Akbulut. Bugün 10. sınıf bilim felsefesi konusunu anlatacağız. Bilimin tarihsel sürecinden ve günümüze kadar geliş sürecinden bahsedeceğiz. Felsefe bilimi niye konu ediniyor? Felsefe var olan bütün konuları ele aldığına göre bu nedenle de felsefenin konular içerisinde yer alması gerekiyor bilim. Bilimi konu alan felsefe disiplinine ise bilim felsefesi adını veriyoruz. Bilim felsefesi nedir? Bilim felsefesi bilimin tarihini, kapsamını, sınırlarını, yöntemini ve bilimsel bilginin yapısını ele alan felsefe disiplinidir. Bilim felsefesinin sorduğu sorular nelerdir? Bilim nedir? Bilimin sınırları nelerdir? Bilimsel bilgi birikerek ilerleyen bir bilgi midir? Bilimin değeri nedir? Bilimsel yasalar kesin midir? Bilimin işlevi nedir? Bilimsel önermeler doğrulanarak mı yoksa yanlışlanarak mı kabul edilmelidir? Bilimsel sonuç nedir? Bilimler hangi yöntemleri izlemelidir gibi soruları sormaktadır. Bilimin tarih içindeki gelişimlerine baktığımız zaman taşların alet olarak kullanıldığı çağ nasıl yontma çağı devri denilmişse de çağımıza da bilgi çağı denilmektedir. Bilim bir süreçtir ve tarihsel bir boyutu vardır. Bilimin tarihsel gelişimine baktığımız zaman zamanla konularını ve yöntemlerini belirleyen alanlar felsefeden ayrılıp bağımsız bilimler haline geliyorlar. İlk olarak Öklit, geometriyi felsefeden ayırıyor ve bağımsız bilim haline dönüştürüyor. Rönesans'la birlikte Kopernik, Kepler, Galileo gibi düşünürler Newton'un çalışmaları fizik biliminin kurulmasını sağlıyor. Rönesans'la tümevarım yönteminin yaygınlaşması doğa bilimlerinin gelişmesinin önünü açan temel etkenlerden oluyor. Bilimin tarihsel gelişimi içerisinde 19. yüzyılda Lobachevsky, Bolyai ve Riemann Öklit dışı geometri anlayışını temellerini atıyorlar. Bilimin tarihsel gelişimini ele alırken bugüne kadar geçirdiği aşamaları da kronolojik bir şekilde şöyle bir göz atalım. İlk çağda matematik ve astronomi Mısır ve Mezopotamya'da çok ileriydi. Mısır uygarlığı matematik, geometri ve astronomi bilgilerine tıp bilgilerini de ekleyerek çalışmalarının kapsamlarını geliştirdiler. Hasta muayenesi için gerekli adımları bilen Mısırlı hekimler hastayı uygulamalı ilaç tedavisiyle iyileştirmeye çalıştılar. Mumyalama tekniği cansız bedenleri uzun yıllar saklamayı başardı.
Madenleri işlemesini bilen Sümerler 60 tabanlı sayı sistemini geliştiriyor. Bu sayı sisteminin örnekleri olarak saatin 60 dakika, günün 24 saat ve dairenin 360 dereceye bölünmüş olduğunu gösterebiliriz. Yazıyı da bulan Sümerliler aynı dönemde yaşayan Mısırlar gibi geometride alan ve hacim hesaplamalarında yapmış oluyorlar. Orta Çağ'a geldiğimizde 375 ve 1453'lü yıllar, bu dönem çok ilginç bir dönem. Bu dönemde Avrupa'da karanlık çağın yaşandığı, yani bilimsel bir sürecin ileride olmadığı bir dönem. Ama İslam coğrafyasına baktığımız zaman İslam coğrafyasının ileri bir düzeyde bilimsel çalışmaların yapıldığını görmekteyiz. Orta Çağ İslam dünyasında doğa bilimleri çok büyük gelişmeler kaydediyor. 8. yüzyılda Cabir İbni Hayyam kimyayı, Harezmi Cebir'i, İbnül Heysem optiği, İbn Sina batıda en büyük tıp alimi olarak karşımıza çıkıyor. Evet, yeni çağa geldiğimizde skolastik anlayışın yıkılmasından sonra batıda araştırmalar hız kazanıyor. Bu dönemde ilk büyük değişim astronomide görülüyor. Kopernik yani güneş merkezli dünya anlayışını getiriyor. Kepler yasaları yeni ufuklar açıyor. Galileo matematiği, astronomiyi ve fiziğe uygulayarak evrendeki olayların matematik ve mekanik açıklamalarla yapmaya çalışıyor. Newton mekaniği bilimde hakim kılmış ve çekim kanunu dayalı evren sistemini kuruyor. Aynı dönemde Descartes analitik felsefeyi ya da analitik geometriyi kurmuş oluyor. Francis Bacon eksik tümevarım yöntemini geliştiriyor. Bilimsel gelişmelerin önünü açmış oluyor. Yakın çağa geldiğimizde, yani günümüze, 20. yüzyıla geldiğinde 3 önemli kuram ortaya atılıyor. Bu dönemde Albert Einstein'ın relatif kuramı, yani göreceli kuram, Max Planck'ın kuantum kuramı, Werner'in belirsizlik kuramı karşımıza çıkmakta. Bilim nasıl oldu da felsefenin konusu oldu? 19 ve 20. yüzyılda bilimin olağanüstü başarı sağlaması ona olan ilgiyi büyük ölçüde arttırıyor. Bu ilgi düşünen kişilerin neyin bilim olduğu, neyin olmadığı ayrımına bir ölçüt getirmeye çalışıyor. Sorun felsefeyi birleştirmekten çok aykırı düşünmeyen ve bilimlerle verimli etkileşim içinde bulunan bir felsefe türü ortaya çıkartmak oluyor. Bilimlere farklı yaklaşım. Evet, bilimlere farklı yaklaşım dediğimiz zaman karşımıza iki tür yaklaşım çıkıyor. Birincisi ürün olarak bilim, bir diğeri de etkinlik olarak bilim olarak karşımıza çıkmakta. Ürün olarak bilimin temsilcileri Hans Reichenbach, Rudolf Carnap, Gustav Hempel ve Ernest Mach'ı görüyoruz. Bu yaklaşım bilimi anlamak için bilim diye ortaya konmuş ürünlerin incelenmesi gerektiği görüşünde. Bu anlayışa göre bu ürünleri anlayabilmek için dilini çözümlemek lazım.
Ve bu dili çözümlemek için de mantıktan faydalanılması gerektiği söyleniyor. Böyle bir çözümleme bilimlerin dillerini incelemek ve yöntemlerini belirlemek olarak incelenmekte. Ürün olarak bilim, bilimle ilgili eserler günlük dille yazılmış metinlerle oluşturduklarından çözümleme işlemini kolaylaştıracak bir tekniğe ihtiyaç vardır. Bu da söz konusu metinleri sembolik mantığa çevirmektir. Böylece yani doğru ve yanlış değeriyle çözümlemiş oluyoruz. Ürün olarak bilim yapılırken metindeki önermelerin doğrulanabilirliği veya yanlışlanabilir olmasına bakmak yeterlidir. Çünkü doğrulanabilir önerme anlamlı önermedir. Anlamlı önermeler ise bilgi veren bilimsel önermelerdir. Carnap'a göre doğrulanmayan önermeler metafizikseldir, yani değeri yoktur. Bilime farklı yaklaşım olarak baktığımız zaman ürün olarak bilimde de yine doğrudan doğrulama ve dolaylı doğrulama olarak iki tür doğrulama karşımıza çıkıyor. Doğrudan doğrulamada burada kendisinin deney ve gözlem yoluyla karşılık bulması. Yani baktığımız zaman şu anda bu yazıyı okuyorum önermesi, bu kırmızıdır önermesi doğrudan dolaylama. Dolaylı dolaylama ise, doğrulama ise baktığımız zaman bir alet, bir deney yöntemi kullanarak doğrulama. Yani anahtar metaldir dediğimiz zaman, anahtar metaldir dediğimizde anahtarın metal olup olmadığını doğrulamak için mıknatıstan faydalanmamız gerekiyor. Çünkü mıknatıs bir şekilde metali çeker. Baktığımızda eğer ki metali çekiyorsa, anahtarı çekiyorsa bu anahtarın metal olduğunu söylemiş oluyor. Bu da dolaylı doğrulama olarak karşımıza çıkıyor. Rönesans'ta Birinci Dünya Savaşı'na kadar bilimde doğrulamacı yaklaşım kullanılmış. Doğrulamacı yaklaşım bilim doğru ve genel geçerli olan doğru bilgilere ulaşmayı hedefler diyor ve bu dönemde doğrulamacı yaklaşım olarak kullanılmış. Ama Popper'a baktığımız zaman Popper doğrulamacı yaklaşımın doğru olmadığını, aslında yanlışlamacı yaklaşımının kullanılması gerektiğini söylüyor. Ona göre kuğular beyazdır bilgisini doğru kabul eden bu bilginin doğruluğunu kanıtlamak için sürekli beyaz kuğu arayışı içerisine girmek lazım diyor. Ama beyaz kuğu arayışını bulduğu zaman beyaz kuğu olacaktır diyor. Popper, Rönesans'tan Birinci Dünya Savaşı'na kadar başvurulan yöntemin yanıltıcı olduğunu söylemiş. Yanlışlamacı yaklaşıma göre bilimsel doğruları kontrol etmede yanlışını bulduğumuz zaman bulamıyorsak doğrudur kavramını söylüyor. Bilimsel doğruları kontrol etmede bir yöntem olarak kullanılıyor bu yanlışlamacı yaklaşım. Evet, gelelim ikinci Bilime farklı yaklaşımlardan etkinlik olarak bilim. Temsilcileri Thomas Kuhn ve Stephen Toulmin'dir. Bu yaklaşıma göre bir kültür ortamında oluştuğundan bilim, bilimi anlamak için de bilim adamları topluluğunun yaşadığı çağ, yaşadığı topluma bakılması lazım. Çünkü bilim adamları yaşadığı toplumdan ayrı düşünülemez. Bilimler de yaşadığı toplumdan etkilenir. İşte Thomas Kuhn bilimi anlamaya yönelik çalışmasında çıkış noktası ise paradigma kavramını kullanıyor. Paradigma belli bir dönemde geçerli olan görüş, düşünce, akım diyebiliriz. Ve geçerliliğini yitirmediği sürece devam eder. Geçerliliğini yitirdiğinde yeni bir paradigmayla karşımıza çıkar. Etkinlik olarak bilim de bu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Thomas Kuhn'a göre bir etkinlik süreci dedik. Bu süreci yönlendiren olgular bilim insanlarının oluşturduğu topluluk ve onların çalışmasıdır diyor. Bilim ancak bu süreci incelemekle alışılabilir dedik ve paradigma kavramından da az önce bahsettik arkadaşlar. Gelelim klasik görüş ve eleştirilerine. Bilime farklı yaklaşımlarda bir klasik görüş ve onun eleştirisini yapan görüşü söyleyelim. Klasik görüş, bilim insanlığın hem doğaya egemen olmasını sağladığı hem de sorunları tek tek çözdüğü için bilgi türleri arasında ayrıcalıklı bir yere sahiptir diyor. Bunun eleştirisini yapan ise doğaya egemen olmak yerine onun düzenine uyumlu yaşamak gerekir. Ayrıca insanlığın tüm bilgi türlerine ihtiyacı olduğunu, sadece bilime değil bütün bilgilerden faydalanılması gerektiği eleştirisini yapıyor. İkinci eleştiri ise bilim her türlü duyu ve düşünceden bağımsız, kesin ve nesnel bir faaliyettir diyor. Bunun eleştirisini ise bilim o dönemdeki bilim adamları topluluğunun bir anlayışını yansıtan paradigmaya sıkı sıkı bağlıdır. Eğer ki o paradigma giderse yeni bir paradigma gelir. Yani çünkü bilim adamları ön yargı ve inançlarıyla dünyaya gelir diyor. Bilim her yönüyle akılcı ve gerçektir diyor. Bilim adamının eleştirisi ise bilim adamının sadece kendi hipotezini destekleyen verileri dikkate aldığından bahsediyor. Bilimin tarihsel süreç içerisindeki düz bir doğru boyunca birikimli ve sürekli ilerlediğinden bahsediyor. Eleştirisi ise bilim gelişimi çizgisel ve birikimsel değildir. Bilim bazen duraklar, bazen zikzaklar çizer diyor. İşte eleştiri de bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bir diğer klasik görüş ve eleştirisi ise deney gözlem yöntemi olarak tümevarım bilimselliğin tek yöntemidir ve tüm bilimler fizik bilimini esas almalıdır diyor. Varlığın çok boyutlu yapısından dolayı tek bir elle, tek bir bilime dayanmamalıdır eleştirisini yapıyor. Bilimselliğin ölçütü doğrulanabilirlik, bu ölçüte göre de deney gözlem yöntemiyle doğrulanabilen verileri ele almalıdır diyor. Bilimselliğin ölçütü yanlışlanmalıktır diyor bir diğer eleştirisi ve yöntem olarak tüme varılan genellemelerin bilimsel bir geçerliliği de yoktur diyor. Varlığını sürdürmek isteyen felsefenin önünde tek yol bilimi temel olarak onun önermelerini çözümlemektir diyor. Klasik görüş ama eleştiri olarak da insan hayatında tek başına bilimin değil felsefe, sanat, din gibi kavramların da olduğundan bahsediyor. Bilimin niteliklerine hemen şöyle hızlıca değinelim arkadaşlar. Bilim olgusaldır. Bilim nesneldir. Bilim eleştirici ve sorgulayıcıdır. Bilim mantıksaldır. Bilim evrenseldir. Bilim genelleyicidir. Bilimsel bilginin özelliklerine baktığımız zaman bilim gerçeği arama ve araştırma çabası olduğuna göre olgusaldır. Bilim olayları olduğu gibi bildiren, başka deyişle genel geçerli olan bilgidir. Yani objektiftir. Bilim akıl ilkelerine dayalı ve mantığı kullanır, yani akla dayalıdır. Bilimsel bilgi, bilimsel yöntemin çeşitli bilimleri tek bir yöntemle birleştirmeye çalışır, yani birleştirici olma özelliği. Yeni bilgiler daha önceki bilgiler üzerine inşa edilir, yani birikimsel olma. Bilim önce soyutlar, sonra genelleme yapar, yani genelleyici olma. Bilim evrendeki sonsuz sayıdaki olgular içinde kendi amacına uygun olanları sınıflar, yani seçici olma. Bilimsel varsayım ve kuram ne kadar doğru gibi görünse bile bilim insanların karşıt görüşleri her zaman imkan dahilindedir, yani eleştireldir. Hiçbir millet bilime kendi başına sahip olamaz, yani evrensel özelliğinden bahsediyor. Bilimsel yöntemin özelliklerini hemen ele alalım. Bilimsel yöntem olguları betimleme, açıklama amacıyla izlenen sistemli yoldur. Betimleme dediğimiz kavram ilk aşamayı oluşturuyor. Burada gözlem ve deneyden oluşuyor. İkinci aşama ise açıklama aşaması. Burada ise diğer hipotez ve varsayımlardan bahsediyoruz. Bilimsel yöntemin özelliği gerçeği analiz eder ve parçadan bütüne doğru senteze ulaşmaya çalışır.
Akıl ilkelerini uygun bir şekilde kullanarak. Burada bilimsel yöntemin aşamalarını görüyoruz arkadaşlar. Bilimsel yöntemin aşamalarına baktığımız zaman önce problemin saptanması ve gözlem yapılması, yani betimsel aşamayı. Diğer aşama ise hipotez, yani denencelerin kurulması, hipotezlerin denenmesi, kuram yani teori ve son olarak da yasa, kanun haline geçmiş oluyor. Baktığımız zaman önce gözlem yapıyoruz, yani problemi belirliyoruz. Sonra hipotez kuruyoruz, tahminler yapıyoruz ve deneyle tutarlı değilse tekrar hipotezimizi değiştirip tahminler yapmaya devam ediyor ve en son tutarlıysa kuram, hiç değişmeyecekse yasa haline kesinliği olduğu zaman yasalaşmış oluyor. Yani kanun haline gelmiş oluyor. Evet. Bilimsel kuramın özelliklerine baktığımız zaman kuram bir takım ilkelerden, kurallardan yola çıkarak gerçekliği açıklamaya çalışan kavram çerçeveleridir dedik. Kuramlar gerçekliği henüz daha kesin olarak ispatlanmamış, geçerliliği olan fakat ispatlandığı sürece sonrasında ise yasalaşan kavramlardır. Bilimin değeri, pratik değeri, hayatımızda gördüğümüz bütün teknolojik aletler pratik değer olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Yani yıldırımdan korunmak için paratonerin yapılması. Entelektüel değeri ise bizi başka insanlar içerisinde daha önemli kılan, yani bir şekilde insanın bilme isteğini, merakını tatmin eden, insanı kopyalama çalışmaları da temelinde bu yatar arkadaşlar. Ve ahlaksal değeri ise insanlara kazandırdığı bir takım karakter özellikleri ve alışkanlıklar. Nesnel olabilmeyi, sorgulayıcı tavır kazanma ahlaksal değer olarak karşımıza çıkmakta. Bilim insanoğluna faydası kadar zararı da vardır sevgili arkadaşlar. Hemen ondan bahsedelim. İnsana bu kadar faydasının yanında bilim zararlı amaçlar içinde de kullanılabilir. Örneğin atom bombası böyle bir tehlikeyi beraberinde getirmiştir. Albert Einstein bilimler için bela diyecek kadar ileri gitmiş. Bilim bugüne dek köleler yaratmaktan başka bir işe yaramamıştır diyor. Bilim savaş zamanında bizi zehirlemeye, barış zamanında ise köleleştirmeye mahkum etmektedir diyor. Fizik ve kimyadaki gelişmeler insana atom santralini sağlayan derken atom bombasını da beraber getirmiş. Bilim var olduğu sürece bilimin kötüye kullanımı da var olacaktır. Bilim gerçekten insan için vazgeçilmez bir şey midir? Bilim bütün kötülüklerin anası mıdır? Bilimin insanlığa yararından çok zararı var mıdır? Tabii ki bunlar tartışılır, tartışılmaya da devam edilecektir. Evet, gelelim birkaç soruyla konumuzu, ünitemizi bitirelim. Evet, birinci sorumuz. Aşağıdaki özelliklerden hangisi bilimin niteliği değildir?
Bir önceki slaytımızda saymıştık arkadaşlar. Bilim akla dayalıydı. Bilim genelleştirilmiş bir bilgiydi. Sonuçları kesindi. Subjektif, burada duralım, evrenseldi. Subjektif değil, yani öznel değil arkadaşlar, nesneldi. Bir diğer sorumuz, bilim üzerinde herkesin birleşebileceği yargıları konu alan bir faaliyettir. Bu tanımda bilimsel bilginin hangi özelliği vurgulanmıştır diyor. Bilim üzerinde herkesin birleşebileceği yargıları konu alan bir kavramdır diyor. Objektif olması, kişisel olması, ilerlemesinin, evrensel olmasının, akla dayalı olmasının. Baktığımız zaman bilim üzerinde herkesin birleşebileceği yargıları konu alan bir faaliyetse evrensellikten bahsettiğini görebiliyoruz. Son olarak Kuhn'a göre bilimin tarihsel ve toplumsal boyutu vardır. Bu nedenle bilimin ne olduğunu anlayabilmek için bilim adamları topluluğunun yaşadıkları dönemi, dönemin olaylarını, özelliklerini, inançlarını bilmek gerekir diyor. Kuhn'un bu görüşlerine dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Evet, doğru cevabı verdiğinizi tahmin ediyorum. Bilim adamları nesnel olmalıdır. Bilim adamları önceki bilimsel çalışmalardan yararlanmalıdır. Bilimin yanlışları dış dünyanın yapısından kaynaklanır. Bilim adamları içinde yaşadıkları çağın koşullarından etkilenir. Çağına göre ileri toplumlar bilim değil. Tabii ki doğru cevap burada Diyarbakır seçeneği olarak karşımıza çıkmakta. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.